Günaydın, merhabalar. Teşekkürler, sağ olun. Ee, smartcon İstanbul iki bin on altıya hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, bizlerle beraber olduğunuz için. Ee, benim adım Hamit Hamutçu, ee, Analytics Center ve Smartcon'un kurucularındanım. Ee, sizlere kısa bir hoş geldiniz demek istedim ilk konuşmacı takdim etmeden önce. Ee, iki gün boyunca çok zengin bir program var. doksanın üzerinde konuşmacımız var, kısaca gördünüz e, tanıtımda da. Ee, ben size niye bu iki gün içerisinde böyle bir ajandayla karşınızdayız e, ve niye burada olduğumuzu düşünüyoruzla ilgili kısaca bir kişisel perspektif e, vermek istiyorum. Şimdi e, hayatım boyunca böyle yaptığım işi anlatmakta, işimle ilgili konuşmakta hep zorlandım. E, uzun yıllar yönetim danışmanlığı yaptım.
Türkiye'de ve yurt dışında. E, işte profesyonel hayatta bile bazen açıklamak gerekti ama e, anneme babama falan hiç anlatamadım. Hala on beş sene boyunca ne yaptığımı bilmezler tam olarak. E, işte ne bileyim, bir keşke düşündüm hep doktor olsam, mimar olsam da hani böyle kolayca açıklayabilsem diye. E, işte hatta ortağımdan bir taktik aldım. O dedi ki ben mali müşavirim diyorum. Hani böyle kısaca e, birisi özetlemek gerektiği zaman, yani taksiye falan bindiğim zaman işte şey mali müşavirim derdim hatta. Şimdi bu son senelerde gelişen teknolojilerle ilgileniyorum. E, bu alanda çalışıyorum. Büyük veri gibi, nesnelerin interneti gibi, e, işte yapay zeka gibi. E, iş daha çetrefilli bir hal aldı tahmin edebileceğiniz gibi. E, şimdi birkaç tane tipik senaryo var. Şimdi bu konular açıldığı zaman, işte bunlarla ilgili uğraştığım falan söylediğim zaman. E, şimdi bunlardan bir tanesi e, biraz böyle bilim kurgusal yaklaşımlar. Yani işte robotlar işlerimizi elimizden alacak ya da işte daha kötümser senaryoda robotlar dünyayı ele geçirecek filan tarzı. İşte ya da işte verilerimiz büyük şirketlerin, global şirketlerin elinde, işte Big Brother filan gibi biraz daha belki böyle korku şeyleri, senaryoları. Bir diğer tepki hani benden çok uzak, yani benim yaptığım işle alakalı değil bu. Yani işte Amerika'da ya da orada burada belki filan bir şeyler oluyor ama bizim işimizle alakalı değil. Bu yani çok uzun sürecek bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kaçış olduğunu düşünmüyorum bir kere. Ne iş yaparsak yapalım. Bırakın iş dünyasını, emekli olup gitseniz bile muhtemelen yakanızı bırakmayacak tipte bir, bir, bir gelişmeden bahsediyoruz. Bir değişimden bahsediyoruz. İşte ne bileyim, Kaş'a yerleşseniz, bir dalış okulu açsanız, orada da muhtemelen işte oksijen tüplerinin içindeki oksijen miktarını ölçen sensör, işte dalgıçların güvenliğini o şekilde e, takip etmek ya da belki sanal gerçeklik uygulamasıyla e, işte eğitim vermek, dalış eğitim vermek gibi bir şey falan olabilir. Ya da işte deseniz ki Ege'ye yerleşeyim, bir şeyler ekeyim, biçeyim. E, orada da kuracağınız sulama sistemi muhtemelen işte toprağın nemini ölçen, meteorolojik dataya bakıp işte yağmur yağacak mı, yağmayacak mı ona göre sulamayı açan kapatan tipte bir şey olacaktır. Dolayısıyla hakikaten bundan şey yok, kaçış yok. Dolayısıyla bu ikinci tip tepki de, tepki de çok şey değil herhalde, mantıklı değil. Bir üçüncüsü biraz daha entelektüel bir konuşma. Yani kişisel olarak ilginç bazı konular e, ve bunlar gerçek ve bunlar önemli ama belki yaptığımız işle çok doğrudan bağdaştıramadığımız konular. İşte örneğin sürücüsüz arabalar. Ee, şimdi belli sektörleri daha çok ilgilendiriyor gibi gözüküyor. Aslında bu bahsettiğimiz gelişen teknolojilerin çok güzel bir örneği. Birkaç tanesinin bir araya gelmesinin çok güzel bir örneği. O yüzden de bu kadar güçlü bir e, öneri belki önerge. E, hani düşündüğünüz zaman bir sürücüsüz arabayı görmüşsünüzdür siz de. E, işte arabanın çevresinde seksen yüz tane sensör var. E, sürekli bir algılama halinde işte önündeki işte bir, bir cismi, arkasındaki arabayı, işte yerin durumunu, kayganlığını vesaire sürekli ölçen. Bunları anlık bir şekilde gerçek zamanlı yorumlayıp buradan bir karar veren, işte frene basmam lazım, işte dönüş sinyalimi yakmam lazım, gibi. Bunu yapan aslında işte bu nesnenin interneti dediğimiz, yapay zeka dediğimiz, büyük veri dediğimiz bütün teknolojilerin bir araya gelmesi gibi düşünebiliriz. Asıl olması gereken herhalde yaklaşım ve daha çok artık konuştuğumuz konu, tamam bu bir gerçek, bizim bunu küçümsemeden ama gözümüzde de büyütmeden, korkmadan ama e, ciddiye de alarak, e, belki bir strateji dahilinde ama esnek bir strateji dahilinde e, bu benim bu, bu gelişen teknolojiler iş modelimi nasıl etkiler, e, nasıl faydalanabilirim, ne tür tehditler e, olabilir diye düşünüp planlama yapmak. Bu yönde organizasyonel olarak belki biraz gelişmek, bu tür yetkinliklere yatırım yapmak, pilot çalışmalarla ilerlemek, çünkü neyin tam olarak nasıl gelişeceğini bilmiyoruz. Belki yaptığımız pilot çalışmalar sonucunda e, yatırım kararlarımızı daha sağlıklı e, alabiliriz. Ama bunu yaparken de iş modelimizi gerçekten baştan sona düşünmek, yani tüm e, perspektifiyle düşünmek, tüm açılardan bakabilmek. E, ben her, herkesin kolayca ilişki kurabileceği için bankacılıktan, finanstan bir örnek vermek istiyorum. Şimdi bir bankayı düşünün, temel ürünlerini, hizmetlerini düşünün. Nasıl para kazanırlar? İşte kredi var tabii en büyük kalem. İşte para transferleri var, ödemeler var, işte yatırım şeyler var, yatırım ürünleri var. Bunların hepsi bugün bu bahsettiğimiz teknolojilerden etkileniyor. Farkında olalım olmayalım. Şimdi kredi ürününü alalım. Geçen sene konuşmacılarımızdan bir tanesiydi. Amerika'da bir startup. Bu startup'ın bir binası yok. İşte böyle New York'ta kocaman bir gökdeleni yok. İşte küçük bir çalışan grubu var. Ama şu anda Amerika'nın en hızlı büyüyen kredi veren kurumlarından bir tanesi. Büyük veri uygulamasıyla bunu yapıyorlar. Yani şirketlerin küçük işletmelere, küçük orta işletmelere kredi veriyorlar. Daha çok işletme sermayesi şeklinde. İnternet üzerinde olan, işte benim Amazon'da diyelim bir dükkanım var. Orada yaptığım satışa bakıyor, müşteri yorumlarına bakıyor. Acaba ben iyi bir işletme miyim, iyiye gidiyor muyum? İşte satışları nasıl gidiyor? Bunu değerlendirip yirmi dakika içerisinde size kredi kararı veriyor ve on bin, yirmi bin dolar gibi miktarlarda kredi anında sizin hesabınıza geçebiliyor. İşte bize şeyini ver, işte mizan ver, işte şu ver, bu var filan gibi bir detaya hiç şey yapmadan, girmeden. Şimdi bu kredi ürününden bir parça alıyor aslında birileri. Yani bir şeye baktığım zaman, bankaya baktığım zaman. Şimdi para transferleri konusu hepimiz zaten yaşıyoruz. Yani orada on on beş senedir ciddi bir şey var zaten, dönüşüm var. Ödemeler konusunda aynı şekilde işte elektronik cüzdanlar, şunlar bunlar filan. Dolayısıyla bir bankanın aslında, yani bir banka deyince aklımıza bina, para, işte kasa, şube filan gibi şeyler geliyorsa bunlar geride kaldı. Bunun farkına varmamız lazım. Bugün şu anda bir girip Google'da bir image search yapın, banking yazın. Karşınıza hala bu imajlar çıkıyor. İşte gökdelen çıkıyor, kasa çıkıyor, para çıkıyor filan. İşte para sayan insan çıkıyor, şubede sıra çıkıyor.
Şimdi bu geçmişin dünyası, geleceğin dünyasındaki bankacılık bu şekilde etkileniyor. Şimdi burada tabii fırsatlar da var, hep tehdit değil. Çünkü bankacıların fintech, işte finans ve teknoloji birlikte kullanan startuplarla çok güzel çalışmaları olduğunu görüyoruz örneğin. Robo Advisor denen bir konu var. Bu, yani bugün uygulanıyor bu. Öyle bir bilim kurgusal bir şeyden bahsetmiyorum. Özellikle küçük yatırımcıların birebir, yani bir yatırım danışmanından birebir danışmanlık alabilecek çapta olmayan bir yatırımcının artık büyük ölçüde yatırım tavsiyeleri makineler tarafından yapılıyor. Yani kişinin profiline, işte toplam miktar, aset işte miktarına vesaire göre bu kararlar bu şekilde veriliyor. Dolayısıyla bu bir fırsat olabilir bankalar için, müşterilerine daha iyi hizmet vermek için. Aynı şekilde işte İngiltere'de Atom Bank diye bir banka var. Uzun yıllardan beri İngiltere'de ilk defa lisans alan bir banka. Yeni banka lisansı çok uzun süredir verilmiyordu. Ve bu bankanın müşteri hizmetleri yapay zeka bazlı. Yani siz bir bankaya bir soru ilettiğiniz zaman oradaki ilk bir iki şey seviye yapay zeka uygulamaları. Yani işte şekli robot değil ama bir robot aslında size şey veriyor, cevap veriyor gibi. Dolayısıyla bu da bir fırsat müşterilere daha iyi hizmet vermek için. Buna benzer fırsatlar da var ama tehditler de var bu bankacılık spesifiğinde. Bunu bütün sektörlere ya da farklı örneklere genişletmek mümkün ama zaten konferansın amacı bu. Dolayısıyla biz bu iki gün boyunca böyle bir cisim yaklaşıyor modundan çıkıp o cismi alıp odaya koyup ete, kemiğe büründürüp işte kendi işimiz açısından bakıp nasıl faydalanabiliriz, işte bir tehdit midir, fırsat mıdır, bunları iyice değerlendirelim diye buradayız. Biz en azından bu amaçla şeye geldik, buraya geldik. Şimdi bir şeyden bahsedeyim birazcık, konferanstan biraz bahsedeyim. Şey alabilir miyim? Pardon. Kürsüde mi? Pardon. Ha, önce küçük bir anekdotum var. Ondan bahsedeyim. Bende çıktı ama arkada gözükmüyor. Pardon. Şimdi şöyle kısaca bir giriş yapayım. Şeyi hallederken, slaytı hallederken. Bundan bir, bir buçuk ay önce Amerika'da bir birisiyle bir şey yapacağım. İşte bir bağlantı kuruldu bir ortak tanıdık vasıtasıyla. Bir konuşma yapalım dedik. İşte beraber konuşalım dedik. Bununla ilgili ben ilk bir yazışmaya başladım. Şimdi o yazışmadan size birkaç şey gönder- göstereceğim. E-mail exchange'imizden geldiği anda.
Ha, tamam. Şimdi ilki bu. Bu karşı taraftan gelen bir e-mail. İşte Michael diye bir birisiyle haberleşiyorum. İşte kısaca okuyabilirsiniz zaten. İşte Amy asistanı bizim için bir ortak zaman bulacak. Ee, Amy'den gelen mesaj, işte yirmi sekiz Mart e, olur mu saat üçte ya da işte şu zamanlar olabilir diye. Şimdi e, benden cevap çıkmıyor. Ee, o yüzden Amy'den bir hatırlatma geliyor. Diyor ki işte bu daha ayarlanmadı bu toplantı. Ee, Google Hangout'ta yapalım. Ee, işte cevap geldiği zaman şey yapacağız. İşte invite göndereceğim, davetiye göndereceğim diye. Şimdi ben cevap atıyorum. Diyorum ki pazartesi günü dörtte olur ama Google Hangout'ta değilim. Skype yapabiliriz ya da telefon görüşmesi yapabiliriz. Amy'den cevap geliyor. İşte teşekkürler. Skype I D'siyle beraber Michael'ın göndereceğim diye. Ve bunun üzerine bir davet geldi bana. Takvime doğrudan işleyebileceğim. Sadece şöyle bir şey var. Amy gerçek bir insan değil. Amy bir yapay zeka uygulaması. Ben de bunu sonradan farkına vardım şu aşağıdaki imzaya baktığım zaman. Amy Ingram bir yapay zeka uygulaması ve milyonlarca bu tarz konuşmaları, e-mail şeyleri, metinlerini inceleyerek son derece doğal bir dille, karşı tarafın bir insan olmadığını anlamayacak şekilde bir doğal dille bütün iletişimi yürüttü. Ve en sonunda benim ve Michael'ın takvimine işlendi. Dolayısıyla hani böyle bazı şeyleri çok uzak, şudur budur falan gibi düşünmemize gerek yok. İşte minicik bir uygulama, hayatı kolaylaştıran bir uygulama ama bunları büyüttüğümüz zaman o işte iş modellerinin değişmesi e, mümkün. Şimdi çok kısa SmartCon'dan bahsedeyim. E, geçen sene e, ilkini yaptık bu zirvenin İstanbul'da e, ve sonra Dubai'de. Binin üzerinde katılımcıyı ağırladık. Yüzden fazla konuşmacıyla birlikte. E, bu seneki konferansımız e, oldukça geniş bir kapsamı var. İki günde üç tane aslında farklı zirvemiz var. Bunlardan bir tanesi şu anda içinde bulunduğumuz salondaki büyük veri ve analitik zirvesi diyelim ve burada bu bahsettiğim konularla ilgili işte birçok konuşmamız var, ilginç konumuz var. Paralel odada hemen yan tarafta, orada da çok enteresan konuşmalar var. Mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Bu, bugün boyunca devam edecek. Nesnelerin internetini ele aldığımız çok son derece detaylı bir konuşma var. Hem endüstriyel açıdan hem de kişisel açıdan işte bu I O T denen konu nedir, işte iyi uygulamalar nedir gibi şeylere bakacağız. Üçüncüsü de Startup Day. Bu yarın olacak. Paralel odada gene. Burada da bu bahsettiğimiz ekosistem içerisindeki startuplarla ilgili işte hem sunumlar olacak, startupların sunumları olacak. Bizim seçtiğimiz on dört tane çok enteresan ürün ve hizmetleri olduğunu düşündüğümüz. Hem de bu startup ekosistemiyle ilgili birçok konu ve şey var, konuşmacı var.
E, Analytics Center olarak düzenliyoruz biz bu e, zirveyi. E, bunun dışında, konferanslar dışında eğitimlerimiz var, danışmanlıklarımız var vesaire. E, dışarıda standımız var, orada e, görebilirsiniz. Şöyle minik bir ricamız var. Eğer hala indirmediyseniz e, aplikasyonumuz var, smartcon aplikasyonu. E, hem e, işte Android hem de e, şey için, e, iOS için e, App Store'dan indirebilirsiniz. E, anket var, anketi doldurmanızı rica ediyoruz. İşte konuşmacılarla ilgili yorumlarınız vesaire gibi. E, aynı zamanda birebir randevu alabiliyorsunuz. E, hem konuşmacılarımızla hem de sponsorlarımızla. E, ve programı hem genel program hem de kendinize özelleştireceğiniz programı bu aplikasyondan takip etmek mümkün. E, sponsorlarımıza ben teşekkür ederek bitirmek istiyorum. E, bugünün e, bu büyük veri e, oturumunun e, sponsorları e, için çok teşekkürler. Burada olmamızı sağlıyorlar. E, aynı zamanda konferansın e, bütün genel sponsorlarına da teşekkür etmek istiyorum.